Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere faydalı bir karışımdan bahsetmek istiyorum. Yapacağımız bu karışım balgam söktürüyor sevgili arkadaşlarım. Öksürüğe de iyi geliyor. Onun dışında bağırsak çalıştırıyor. Zayıflamaya da yardımcı oluyor diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Çok basit. Şöyle bir kabımın içerisinde şöyle göstereyim. Ceviz arkadaşlar. Cevizimi güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını bu şekilde kaynattım. Bu şimdi bunun kaynamış hali. Bunu her gün bir bardak olarak ceviz kabuklarını içindeki teveleriyle beraber kaynatırsanız ceviz değil, cevizin kabuğu ve içinde çıkan böyle ince zar gibi şeyler oluyor ya sevgili arkadaşlar. Onları kabuklarıyla beraber kaynatırsanız bu şekilde her gün bir bardak suyunu için sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi geçmeyen öksürüğünüz, balgamınız var ise çok iyi geliyor. Zayıflamaya çok yardımcı. Bağırsakları da düzenli bir şekilde çalıştırıyor. Ben şimdi şu şekilde sizler de görün diye suyun rengini koyayım. Bunu süzerek yaparsak daha iyi olur arkadaşlar. Cevizleri güzelce yıkayalım kaynatmadan önce. Evet, bu şekilde suyu oluyor. Günde bir bardak. Gerçekten hem balgam söktürüyor, zayıflamaya çok iyi geliyor. Bağırsakları da çalıştırıyor. Her gün gün içerisinde saatin bir önemi yok. Bir bardak içerseniz gayet güzel. Hem öksürüğünüz gider, balgamınız gider, hem de zayıflarsınız sevgili arkadaşlarım. Sağlık için faydalı. Ayrıca cilde de çok iyi geliyor. Yaşlanmayı önlüyor, kırışıklığı önlüyor sevgili arkadaşlar. Bunu bu şekilde kaynatıp saçlarınızı da bununla yıkayabilirsiniz. Saç dökülmelerine ve saç uzatıyor sevgili arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim.